Merhaba arkadaşlar, Semra ile Küçük Mutluluklar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çilek ekiminden bahsedeceğim size. Bu gördüğünüz saksıdaki çileklerden ayrı bir saksım daha var. Bunlar geçen senenin fideleriydi. Bu sene çilek verdi. Geçen sene de vermişti ama bu kadar değil. Şimdi geçen sene çok üzerinde iri iri meyveler olan diğer çilek saksımızın değişimini yapacağız. Şu sağ alttaki de yeni fide. Şimdi balkonumuza bir çöp poşetini kesip yaydım. Yağmurdan sonra pek temizlemedim balkonu. Saksılardan akan sular görünüyor, kusura bakmayın. Şimdi poşetimizin üzerine diğer saksımızı alıyorum. <clears throat> İçinde, içinde geçen sene basiliko olan fesleğen türü biliyorsunuz. Onun dalları vardı. Onlar kurumuştu. Onları söküyorum. Bu arada yine balkondaydım ve çok ses vardı. Karşı çaprazımızda bir komşu var, kendini bilmeyen. Bağıra bağıra bir erkek konuşuyordu. O yüzden sesini kıstım. Yine seslendirme yapmak zorundayım. Yani gürültülü çocuk sesleri falan. Gördüğünüz gibi bu evde kullanmadığımız bir çekicek. Geçen sefer de kullanmıştım bu çekici. Turp sökmüştüm. Şimdi bu üzerinde çilek olan fidelerimizi köklerine zarar vermeden topraktan ayırıyorum. Çok aşırı doldurmuştum bu saksının içine toprakları. Tabi bu arada çilekler sıkılaştı. Verdiği çilekler kuruyup dökülüyor. Gördüğünüz gibi köküne zarar vermeden alttan çekerek fidelerimi çıkarıyorum. Alttan fazla veren kökleri mutlaka makasla kesin. Ben bu arada bizim evde kedimiz var, Güneş isimli. O dışarıya kaçmasın diye içeriden makası almaya gidemedim. Çünkü kapıda bekliyordu. Ben şimdi bunların köklerini iyice temizledim saksıdan. Mutlaka çilek fidelerinin topraklarını dökmeden sökün. Yani kökünü böyle tutup çekmeyin. Çünkü zarar verir. Tutması da çok geç olur ve üzerindeki çilekler de dökülür. Epey bir kök veren basilikonun da topraklarını temizliyorum. Çünkü toprakları saksıya alacağım için ziyan etmiyorum. Biliyorsunuz ben toprak ziyan etmiyorum. Dökülse de yerden mutlaka topluyorum. Çünkü balkonda çok ihtiyaç oluyor bir toprağa. Şimdi gördüğünüz gibi çilekleri yine aynı ama dibe yakın olmayacak şekilde uzaktan kestiriyorum köklerini.
Gördüğünüz gibi paslı, paslandı daha doğrusu. <laughs> Eskittim ben onu. Yeni çekeceğimiz evde var. Onu atamadım. Bana da çok rahatlık oldu. Diğer plastik kürek yapmıştım hatırlarsınız videoda. O kürekle de saksılarıma toprak alıyorum. Hala sağlam. Hiçbir şey olmadı. Gördüğünüz gibi biraz boğazına gelen toprakları temizledim. Köklerini koparıyorum elimle, mecburen kopartıyorum. Gördüğünüz gibi alttan kesilmesi gerekiyor. Daha sonra ekerken kopardım. O kadar sıkı toprak oluşmuş ki içinde. Bakın taş gibi olmuş. Hatta kökleri birbirine karışmış. Ben o kökleri ayırmıyorum içinden bu arada. O köklerini de o toprağa karıştırıyorum. Çünkü gübre oluyor o toprakta. Evet. Videonun ortasına ismimi yazdım. Kanalımın ismini. Çünkü bazı arkadaşlarımız varmış. Videoları indiriyorlarmış. Kendi paylaşımları gibi paylaşabiliyorlarmış sanırım YouTube Premium'dan. Ben e, korsanlara karşı önlemimi aldım. Madein Semra ile küçük mutluluklar. Evet, gördüğünüz gibi bunu da belirtmiş oldum. Aradaki toprağı görürseniz o dut fidanı arkadaşım getirirken kökünde vardı o toprak. Ben özellikle o toprağı aldım, çileklerime karıştırdım. Biraz kumlu topraktır. Çilekler bu kumlu toprağı çok sever. Kompost toprağımla beraber karıştırıp ekmiştim. Hatta şeyden, pazardan da biraz bahçe toprağı diye almıştım. Onların toprağı. Güzelce karıştırdım. Gördüğünüz gibi çilek de sadece ona sarılmış. Kompost toprağına sarılmamış. Farkındaysanız kenarlardaki fazla kökleri alıyorum. Kopartıyorum. Kopartabilirsiniz. Gelmiyorsa mecbur zorlamayın. Şimdi diğer saksıdaki toprağı da gördüğünüz gibi dipte kompostlar kalmış. Kompost, siyah toprak. Onu da güzelce harmanlıyorum. Tekrar aynı o yeni aldığım saksının içine aktaracağım. İçine toprak eklemeyeceğim. Çünkü çilek toprak seven, toprak çeşidi arayan bir bitki değil. Kendi toprağında gayet güzel yetişecek. Ama ben sadece onları sıkı bir toprağa değil de daha yumuşak bir toprağa ekeceğim. Çünkü o toprak onlara çapalanmış görevi oldu. Havalandırmış oldum bu arada. Güzelce o aldığım saksıya dar, uzun, alçak, yani eni kısa olan bir saksı aldım. Pencere önüne daha rahat oluyor. Diğer saksı çok geniş kalıyor. Yamulma riski oluyor, düşme riski. O yüzden dar aldım.
Gördüğünüz gibi saksıya sonradan ektikten sonra çilekleri bolca suladım. Fakat içine toprak tekrar eklemedim. Çünkü bu yumuşattığım toprağa iyice bir yeni kök vermesi gerekiyor. Tutunması gerekiyor. Zaten sonra kendi başlıyor o toprak azalmaya. Azalınca ben tekrar toprak ekleyeceğim içine. Şimdilik geçici olarak bu kendi toprağımla tutacağım. Yumuşak bir toprak oldu. Gördüğünüz gibi saksı uzun. Diğer saksı da kısaydı. Ama toprak yeterli geliyor. Şimdi saksımızı ayarladım. Gördüğünüz gibi kamerayı da yakınlaştırdım. Çileğimizin ilkini ektim. Diğerlerini de ekiyorum. Bu arada kamera yakınlaştırıp uzaklaştırıyor. O benden değil. Tripod'da duruyor telefon. Gördüğünüz gibi hiçbir işlem yapmadım. Özel bir bakım gerektirmiyor. Çileğe ne kadar üstüne titrerseniz o kadar tutmama özelliğine sahip. Hiç oralı olmayın, ilgilenmeyin çileğinizle. Ben öyle yapıyorum çünkü. Söküyorum, ekiyorum. Bu ikinci seneleri. Her sene baharda böyle bir toprak saksı yenileme yapıyorum daha doğrusu. Ama toprağı şu an güzel. Çünkü fazla köklerini aldım. Poşetimizde kalan toprakları tekrar aktarıyorum üzerine. Güzelce boğmadan, köklerini kapatmadan. Çünkü hava alması lazım. Köklerden <clears throat> tekrar çiçek verecek, affedersiniz. O çiçeklerle tekrardan size çok güzel çilekler verecek. Yani tavsiye ederim. Eğer pencerenin önünde varsa, bu saksıyı ben A yüz birden otuz iki liraya aldım. Diğer saksı çeşitleri de vardı, suluklu olanları. Onlar daha dekoratif amaçlı. Uzunu kırk sekiz liraydı, ufağı yirmi sekiz liraydı. Normal bildiğimiz bu saksılardan aldım. Şeylerde A V M gibi böyle eskiden bir milyoncular vardı. Onların sattığı yerlerde de doksan beş lira bu saksı. Yine aldım bir saksı, dayanamadım. Gördüğünüz gibi fazla toprağını bastırmıyorum yine. Çünkü köklere yeni kök vermiş hali vardı. Gösteremedim onu size. Çileklerle beraber yeniden köklenmiş. Üzerindeki toprakları güzelce temizliyorum. Boğarsınız eğer kökten suladıkça alt tarafındaki çiçekle toprak tarafında olan çizgiyi boğarsınız toprakla, o çürüyor arkadaşlar. Çürütürsünüz, ziyan edersiniz. Şu an gördüğünüz gibi Güzelce toprağa koydum. Üzerine şimdi su ekliyorum. Yine elimizi şişenin ağzına tutup ekliyorum. Çünkü birden boşaltırsanız toprak yumuşak, dökülebilir, taşabilir, kökleri açılabilir. Güzelce bol bol suluyoruz. İşlemimiz bu kadar. Çilek yukarıya doğru uzadıkça, geliştikçe, büyüdükçe, alttan yeni yaprakları verdiği yerler kurudukça oraları açılacak. Birazcık daha toprak sonradan ekleyebilirim. İyice bir doyması lazım toprağın. Çünkü içinde kumlu toprak da var. İlla kumlu toprağa da gerek yok. Evet, gördüğünüz gibi ortalığı temizliyorum. Biraz sonra pencerenin içine alacağım yeni yerine. Sulayınca hafif yukarı çıktı. Fazla ezmeden bastırıyorum. Toprak çok fazla koymayacağım. Çünkü saksımız genişlediği için yeterince toprak ihtiyacını karşılayacak. Olur ki toprak azalmaya başlarsa üzerine ekleme yapabilirsiniz. Evet, tekrar suluyorum. İyice yerleşmesi için kökleri. Evet arkadaşlar, diğer saksımda da var. Gördüğünüz gibi bu ektiğim saksı. Diğer saksıdaki çilekler de burada. Onun kökünde kıvırcık olduğu için onu değiştiremiyorum. Arkada brokoliler falan var. Onları da sökeceğim tohum verdikten sonra. Hatta onları çekecekle kesip komple alıp öbür saksıya da aktarabilirim hiç sökmeden. Şimdi bu saksıları iç içe koydum. Çileklerimiz ekildi. Evet, gördüğünüz gibi pencere içine aldım. Papatyalarla beraber çok güzel oldu. Yeni meyveler vermesini diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.